Bir kasaba hikayesi anlatılırdı. Terk edilmiş bir okulun hayaletlere ev sahipliği yaptığı söylenirdi. Özellikle gece bu okuldan gelen tuhaf seslerin, hüzünlü çığlıkların duyulduğu söylenirdi. Efsanelerde bu okulun kapanma sebebini bilmeyenler, gece boyunca bağıran çocukların hayaletleri tarafından yakalandıkları ve okulun karanlık koridorlarında kayboldukları anlatılırdı. Herkes bu efsaneleri duyduğunda okulun etrafından bile geçmekten korkardı. Ancak ben merakımdan dolayı bu efsanevi okulu araştırmaya karar verdim. Okula gizlice girdim ve bir yandan çekim yaptım. Koridorlarda yürürken ayak seslerini duyuyor, rüzgarın esintisiyle kapanan kapıların sesini hissediyordum. Bir odaya yaklaştığımda kapının kendiliğinden açıldığını gördüm. Odaya girdim ve gözlerimi kapatarak odayı dolaşmaya başladım. Duyduğum gitgide daha tuhaf bir hal alıyordu. Birdenbire etrafımda bir şeylerin dolaştığını hissettim. Gözlerimi açtığımda karşımda belirsiz bir çocuk silüeti gördüm. O anda bir çığlık atarak geri çekildim ama çocuk kayboldu. Derin nefes aldım ve kaybolduğunu düşündüm. Ancak bir anda etrafımda birden fazla çocuk silüeti belirdi. Gözleri boşluklardı. Sanki gerçek bir hayat enerjisinin eksik olduğu bir şekilde parlıyorlardı. Çocuklar etrafımda dolaşıyordu ve çığlık atıyorlardı, ancak duyduğum çığlıkların bir hüzün içerdiğini hissettim. Birdenbire o eski okulun duvarları titremeye başladı. Odanın ortasında beliren büyük, gölge benekli bir el etrafındaki çocukları yakaladı. Çocuklar korkunç bir şekilde kaybolurken, gölge benekli el etrafındaki enerjiyi emmeye başladı. Tam o sırada büyük bir çığlık atarak uyanıverdim. Ter içindeydim, odamda yalnızdım. Gözlerim bağlı değildi ve etrafımda hiç çocuk yoktu. O an o korkunç okulun hayal olduğunu fark ettim. Ancak hala o rüyada duyduğum çığlıkları, o karanlık koridorlarda dolaşan hayalet çocukları unutamıyordum. Gerçek olmasa da o kabus bir süre daha rahat bırakmayacaktı.